Merhaba arkadaşlar. Volta S sıfır üç model motorun sarımını neredeyse tamamladım. Burada son bir tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu anda otuz dördüncü blok bitti. otuz beş ve otuz altıda tamamlanacak. Burada esas olan sarımları yaparken bir saat yönünde, sonrakini ters saat yönünde, daha sonrakini tekrar saat yönünde, yani demek istediğim bir ters bir düz anlamında. Mıknatıslar da biliyorsunuz N S olarak devam ediyor ya, bunun mıknatıslandırmasını da işte bu şekilde akımları bir sağdan bir soldan vererek N S konumuna getirerek itişi sağlamak. Burada sarımlardan bahsetmek istiyorum. sıfır sekiz milim tel kullanılmış bunda. Biz de aynı şekilde kullandık. Toplamda bir blokta bir blokta otuz iki sarım var. Bunu düzgün sarmak gerekiyor. Eğer düzgün sarmaz isek birbirine üzerinden denk gelirse böyle, tabii ki otuz iki sarımı tamamlamak alan kısıtlı olduğu için zor oluyor. Bunu daha çok böyle bir düza sıralayarak sarar isek bunun en altına on üç tane sarım gidiyor. Zaten düz düz yaptıktan sonra otuz iki sarım tam denk geliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yalıtımı çok iyi yapmak gerekiyor. Yalıtım için böyle şeyler kullanmalısınız. Ben buradan dikkat ederseniz sıkıştırırken alttaki malzemeyi kesip kısa devre yapmaması için ilk başta ahşap kullandım. Bu ahşapları çıkarıyorum. Daha sonra buraya yine yalıtım sağlayacak başka bir malzeme çakıyorum. Bu şekilde bu şekilde otuz altı bloğu tamamladık. Daha sonra bunun bağlantılarını yapacağız. İlk videomda zaten bunun bağlantı şemasını size göstermiştim. Üçer blok halinde otuz altı bölü üç on iki. Yani birinci viteste on iki tane, ikinci viteste yirmi dört tane, üçüncü viteste de otuz altı tanenin tamamı e, indüksiyon oluşturarak bin beş yüz wattlık bir itiş gücü sağlıyor. Videolarım devam edecek. Sizlerle paylaşacağım. Herkese iyi günler.